Ahmet, Aslan Bey'le Başak vakasındasın.
Zevkle hocam.
Eylül sen acil kapısına çocuklar koşun. Bilinci kapalı bir hasta geliyor.
Gitti dağ gibi Yakup'um.
Ana sakin ol. Babamın bir yere gittiği yok.
58 yaşında erkek hasta.
Doktor hanım iyileştirin onu.
Sabah evde yığılmış. Şuur konfü, kooperasyon kısıtlı olarak kurulabiliyor.
Doktor hanım ne olur iyileştirin.
Tansiyon 17'ye 8, nabız 86. Özgeçmişinde 15 yıldır olan hipertansiyon tanısı mevcut.
Tamam hadi çocuklar.
Dikkat edin ha. Babamız o bizim.
Ay yavaş.
Yavaş olun, sarsmayın, düşecek.
Düşmez efendim, düşmez. Çekilir misiniz? Müsaade edin lütfen.
Doktor. Dursana biraz. Adın ne senin?
Murat.
Şimdi iyi dinle beni Murat. Hasta kişi bizim babamızdır. Yakup Baştar. Ona gözünüz gibi bakacaksınız. Ne gerekiyorsa yapılsın. Masraftan, hiçbir şeyden kaçınmayın. Yeter ki iyileşsin, tamam mı? Sonra değişmeyelim külahları. Hadi.
Ne diyor o adam öyle?
Babalarıymış. İyi bakın diyor.
Ya ne acayip adam bunlar, ben anlamadım ya.
Eylül, 4 tüp için bilgisayara isteklerini girdir. Kan merkeziyle de konuş, kan grubu belli olunca hemen bize haber versinler, tamam mı?
Tamam.
Suat Bey, öncelikle SVO ya da intraserebral hemoraji olmasından şüpheleniyorum. Ama bilinen hipertansiyon hastası. Hafif taşikardik. Sizin görmenizde de yarar olacağını düşündüm.
Geniş biyokimyası gönderilsin. EKG'si çekildi mi?
Burada efendim.
ST segmentinde değişiklik yok. Kalp krizi gibi durmuyor. Sadece ritim bozukluğu var. Laboratuvar sonuçları çıkınca daha net konuşabilirim.
Hı hı.
Hasta yakınları hastayı bulduklarında yüzünde ve kollarında seyirmeler olduğunu tarifliyorlar. Postiktal dönemde olabilir. Yani beyninde nöbet geçirmesine sebep olan bir şey de olabilir. Ay, ben sadece tahmin ettim, affedersiniz. Levent Bey, Levent Bey, iyi misiniz?
Ne vardı?
Acile gelen bir hasta. Önce kalp krizinden şüphelenildi. Ama şüpheli bir epileptik nöbet öyküsü var.
Hı hı.
Suat Bey sizin de bir görmenizi istedi.
Gidelim.
Buyurun.
EKG normal. Kalp enzimleri de normal sınırlarda. Önce kalp krizinden şüphelenilmiş ama değil.
Duygu, hemen hastanın beyin tomografisini çekin. Sonuçları görünce daha somut konuşabiliriz.
Peki.
Levent, ben bu adamı bir yerden tanıyorum ama Yakup Baştar'mış adı. Bu isim sana tanıdık geliyor mu?
Hayır.
Yüzüne dikkatli bakınca tanıyormuşum gibi bir his uyandı ama çıkaramadım.
Doktor hanım, nedir vaziyet? Babamızın durumu belli oldu mu?
Henüz değil. Teşhis koymaya çalışıyoruz.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun? Şu bölgede.
Sol taraf, motor kortekste şüpheli bir lezyon var.
Hı hı. Orta hat çiftine neden olmuş bir tümör bu. Gerekli hazırlıkları yapıp bugün ameliyata almalıyız.
Ben kontrastlı MR'ını çektiririm. Full doz antiödemine de başlıyorum. Başka bir isteğiniz varsa... Levent Bey,
Hı, efendim?
yorgun musunuz? Yani bugün sanki biraz dalgın gibisiniz de. Yani eğer ben bir hata yaptıysam...
Yo. Sadece aklım bir şeye takıldı. Önemli değil.
Bu arada hastanın yakınları bekliyor dışarıda. Açıklama için beni sıkıştırıyorlar Levent Bey.
Hı hı. Tamam. Ben konuşurum onlarla.
Doktor bey, nedir durum? Hala netlik kazanmadı mı? Nesi varmış babamızın?
Babanızın beyninde tümör tespit ettik. Ameliyata alacağız.
Ameliyat mı?
Hı hı.
Hayda. Kaç saattir buradayız. Kimse açıklama yapmadı. Şimdi ameliyatlık mı oldu adam?
Kalp kriziydi hani. Beyin nereden çıktı şimdi ya?
Anlamadım ki ben de. Bir yanlışlık yok değil mi doktor bey? Dilini mi yuttun doktor?
Merak etmeyin beyefendi. Babanız için ne gerekiyorsa yapılacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.